Allah'ın rahmet ve inayeti, Peygamberimizin şefaati, Murad-ı Hüdavendigar ve Gülçiçek Hatun'un oğlu Çelebi Sultan Mehmet Han'ın babası, padişahımız, Efendimiz Yıldırım Beyazıt Han'ın üzerine olsun. O ki cesaret ve kahramanlığından mütevellit Yıldırım'dır. Adaletin ve hakkaniyetin temsilidir. Hem İstanbul'un kapısında Bizans'a cenk edip, hem Anadolu'nun birliğini, dirliğini gözetendir. O ki Niğbolu'daki atılganlığıyla Yıldırım'dır. Onun sayesindedir ki Devlet-i Ali Osmani Toroslardan Tuna'ya mamur olmuştur. Mübarek şehir Bursa'yı mamur edenden Hak razı olsun. Mübarek Ulu Cami'nin banisi sultanımıza selam olsun. Her bir kubbesi kadar sevabı olsun.
Yıldırım Beyazıt Türbesi, Ulucamii'nin bânisi, Niğbolu'nun Cengaveri. Bursa Uluşehir.